Çiftçilerimiz gerçekten çok eziyet çekiyorlardı su bulmakta. Turgutlu'nun 17 noktasında su dolum istasyonları yaptık. Tarallarına, çiftçilerimiz tarallarını doldurabilmesi için 17 noktasında, Turgutlu Ovası'nın 17 noktasında artık taral dolum merkezleri var. Çiftçimiz en fazla 1,5 kilometre gittiğinde her yerde suya ulaşabiliyor. Çünkü çiftçimizin gerçekten çok büyük bir ihtiyacı bu. Urganlı mahallemizde düğün salonu yoktu. Urganlı mahallesindeki düğün salonunu ihtiyacını giderdik, yaptık. Yine Çepnidere mahallemizde düğün salonu ve futbol sahası yoktu. Çepnidere mahallesindeki yeri kamulaştırıp parasını ödedik vatandaşımıza. Hem düğün salonlarını hem futbol sahalarını yaptık. Mustafa Kemal mahallemizde benim sözüm vardı. Bir kreş açacağım diyordum. Çünkü orada dezavantajlı aileler yaşıyor. Tarım işçisi olan anneler var. Çocuklarına emanet edip gidebilecekleri, yani ailelerin ekonomisine katkı sunabilecekleri bir pozisyonları yoktu. Kamulaştırdım yeri, parasını ödedim yine vatandaşa. Hem taziye evi yaptım hem de kreş yaptım. O kreşte 400 tane çocuğumuza şu anda ücretsiz eğitim veriyoruz ve 3 öğün yemek veriyoruz ücretsiz. Hiç ücret almıyoruz. Türkiye'de örneği yok. Yine cemevi yaptım bir tane. Neden yaptık? Şu anda proje bitti. Bir 10 güne kadar da açılışını yapacağız. Artık faaliyet başlayacak. Hem cemevi hem kültür sanat merkezi olarak kullanacağız. Bakın, dikkat ettiyseniz 78 tane camimizin badana boyası ve bahçe düzenlemesini yaptım. Bir tane aracım, iki tane personelim her gün bir caminin halı yıkamasını yapıyor, temizliğini yapıyor. Çok keyif aldığım bir proje. Ama biz o farklılıklarımızı zenginlik olarak görmeliyiz. O Alevi vatandaşlarımızın da ibadetlerini yapabilmesi için onların da mekanlarını oluşturmamız lazımdı. Bitti. Yaptık. Yine Selvilitepe mahallemizde artık Turgutlu'nun nüfusu 200 bine yaklaştı. Spor alanlarımız karşılık vermiyor çocuklarımıza. Selvitepe mahallemize salon sporlarının, basketbol, voleybol, handbol sporlarının resmi müsabakalarını yapabilecek oldukları ve içerisinde yüzme havuzu olan bir spor kompleksinin temellerini attık. Bitiyor. 43 milyon liralık bir proje. Bitim maliyeti belediyemizin kasasında hazır duruyor. 43 milyon liralık bir proje.
Ergenekon Mahallesi'nde bir kadın sığınma evi nüfusu 100 binin üzerindeki ilçelerde zorunlu olmasına rağmen Manisa'daki hiçbir ilçede yok. İlkini ben yapıyorum. 440 kişilik bir konferans salonu ve altında kurs odalarının olduğu, sergi alanlarının olduğu bir kültür merkezi. 37 milyon liralık bir proje. Yerini Ekrem Gürel bağışladı, bağışçı olarak Ergenekon Mahallesi'nde. O bizim hemşerimizin bağışladığı yere şu anda kara binasını bitirdik. 37 milyon liralık bir proje. 20 milyon lirası ödemesi yapıldı. 17 milyon lirası kasamızda hala duruyor. Bitim maliyeti.